Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bu birlikte kuzenimin kanalını açıklıyorum. Adı Teknoloji Hayatı. Bu kanalda neden bulursunuz? Hemen açıklıyorum. Şimdi inceleme şeyleri var. Günlük hayatımızda olmayan şeyler. Atıyorum. Başka beğenilen video. Tümünü göster diyelim biz. Yani bana göre çok küfür etmiyor. Yani çok güzel bir kanalı var. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın bence bu kanala. Yani GTA falan diyor. Bölüm 1 diyor. Kafa topu var. Yani bu 6 ay önce çekildi bunlar. Neden? Şimdi bunda nasıl diyeyim ben size? Acemiydi. Ben de acemiyim hala. Sağ olsun o bana her şeyimi öğretti. Yani sağ olsun her şeyi öğretti. Bu yeni atılan videolar, bence bunları izleyin. Yani çok tavsiye ediyorum. Bir daha vereyim. Videonun açıklama kısmına da koyacağım Teknoloji Hayatı diye. Teknoloji Hayatı gördüğünüz üzere. Yani kuzenim maç oynamayı çok sever, ondan dolayı koydu. Okuyorum şu alttaki. Evet arkadaşlar, ben burada hepinizi eğlendirmek amaçlı çekiyorum. İnşallah da hala çekeceğim. Saygılar Enver demiş. Yani güzel, abone olun bence. Destek verin, destek. Yani istiyorsanız vermeyin ama yani size kalmış. Ama ben verin diyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada sona ersin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama kanalımını, yani kuzenimin de kanalını şey yapmayın. Bu genel olarak benim kardeş kanallarımdan biridir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.